Tamam. Değil mi? Bak saçlarını düzelt.
Oha falan oldum yani.
Ne?
Merhaba Ekmek ve Gül izleyenleri. Bugün e, Dünya Romanlar Günü. E, bugünün dolayısıyla geçtiğimiz ay sekiz Mart etkinlikleri kapsamında kurulan e, Türkiye'nin ilk kadın derneğine konuk olduk. İzmir Yenişehir Roman Kadınları e, Kalkındırma ve Güzelleştirme Derneği. Dernek Başkanı Aynur Hiç Yorulmazlar ve e, üyelerle bir aradayız. Şimdi e, romanlara dair e, nasıl çalışma yürütüyorlar, neler yapıyorlar, sorunları neler, bunları konuşacağız. Tekrar merhaba.
Merhaba canım, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun siz.
İyiyiz biz de çok şükür.
Ee, biraz kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. Ee, burada ilk başta Ali Yangır Bey dediğimiz, burada bizim bir e, ne olur bunu kessen, dur, ne olduğunu unuttum, ne olursun, ne olursun. Neydi? Ali Yangır neydi? Allah yaşar söylemiyor. Hah, tamam, ne olursun bunu baştan.
Önemli değil.
Ama ben bunu kabul edemem.
Canlı yayındayız. Hiç önemli değil.
Yani Allah niye söylemedin?
Evet, evet.
Çok <laughs> kusura bakmayın, çok heyecanlıyım.
Önemli değil. E, peki şeyden bahsedelim.
Tamam.
E, Dernek çalışmalarına evet ne, ne ihtiyaç doğurdu? Nasıl çalışmalarınızı yaptınız ve kurdunuz?
Milletvekili olan Ali Yangır abimiz bizleri bu vesile olarak bizleri tanıştırdı. Özcan Pursçu Bey, milletvekilimiz Sayın Özcan Pursçu Bey, Sayın Sema Pektaş'la bunlarla diyalog girmemizin sebep oldu. Akdeniz Roman Derneği Federasyonu Başkanı Ali Dalyan ve onların ortaklıkla yaptığı bir Hollanda desteğiyle projeyle başladık bu yola. Dernek kurmak istediler. Biz de kabul ettik. Allah'ın izniyle derneğimizi kurduk. Şimdi dikiş kurslarımız faaliyete başladı. Dikiş kurslarından sonra okuma yazma kurslarımız olacak. Bilgisayar kurslarımız olacak. Mahallemizin kalkındırmasını istiyoruz yani. Bizler de neden güzel bir yerlere gençlerimiz gelmesin? Onun için bizim de eğitimsizliğimiz sona ersin. Biz de güzel bir şeyler yapmak istiyoruz. Tüm dünyaya sesimizi duyurtmak istiyoruz.
Çok iyi yapmışsınız. Peki eğitimsizlik dediniz. Ee, bu konudaki sıkıntılarınız neler? Neden e, eğitime ulaşamıyorsunuz, eğitim olanaklarına?
Neden ulaşamıyoruz? En büyük başta sebebimiz işsizlik. Anneler, babalar çocuklarına yeterli imkan sağlayamıyoruz. Neden derseniz, e, roman olduğumuz için hiçbir yerde çalışma imkanımız yok. Öncelerden okuyamamış anne babalar o yüzden iş bulamıyorlar. İş buldukları zaman da roman oldukları için dışlanıyoruz bu sefer.
Ayrımcılığa uğruyorsunuz yani.
Ayrımcılığa uğruyoruz. Ee, bunu daha önce de belirttim ben. Normal iş ilanlarında telefon görüşmesinde buyurun gelin işçi alıyorlar başlayacak diyorlar. Ne zaman gidip görüldüğümüz zaman roman olduğumuzu fark ettikleri zaman biz işçi aldık kusura bakmayın diye devamlı yolluyorlar bizi. Biz bu yüzden işsizlikten dolayı mahalle vatandaşlarımız çoluk çocuğunu okutamıyor. Onun için böyle hep önümüzde bir perde set oluştu. İnşallah biz de bu seti perdeyi aşarsak güzel günler bizi bekliyor. Biz ya nasıl kendimiz ezildiysek çocuklarımızın önünü açmak istiyoruz. Onlar da bizler gibi cahil kalmasınlar.
Tamam. Peki siz e, dernek dernekle ilgili yeni kuruldu. Siz de çalışmalara katılıyor musunuz? Neler yapıyorsunuz?
Evet.
Dikiş kurslarına.
Dikiş kursuna katıldık. Başladık.
Ben yapmak istemiyorum. Tamam, tamam şey yapmayalım.
Peki siz?
O kursta, o da başladı dikiş kursuna.
Ben de başlıyorum onlarla. İnşallah bir şeyler yapacağız yani.
Peki kurs sonrası e, ne gibi planlarınız var? Neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Vallahi bilmiyoruz artık. Aynur Hanım bize yönlendirecek bir şeyler sağlayacak inşallah. Olursa.
Peki biraz da e, kadınların e, sorunlarından bahsedelim. E, bahsedelim. Özel olarak burada yaşayan kadınlar, Roman kadınları neler yaşıyor? Ne gibi sorunlarla karşılaşıyorlar?
Roman kadınlarımız, aslında roman kadınları çok güçlü bir kadınlar. Yani evlerinde iş yapıyorlar, temizliğe, yövmeye gidiyorlar, eve gelince iş, çoluk, çocuk, yemek, her şey yani çok güçlü kadınlar. Ama hep yani ezik durumda. Biz de isteriz güzel yerlerde çalışmak. Hani temizliğe giderek onu bunu yaparak olmasın. Onlar da güzel iş imkanları istiyoruz. Ben devletimizden, başkanlarımızdan destek bekliyorum. Güzel projelerle inşallah bu yolda devam edelim. Projeler sonunda da bütün mahallede işsiz olan bayanlar, genç kızlar hepsine güzel iş imkanları istiyorum. Ve bir de erkeklerimize de iş istiyoruz. Bunu tüm herkese duyurtmak istiyorum. Erkeklerimiz de çok işsiz. Gençlerimiz madde bağımlısı oluyor. Bunların önünü geçmemiz lazım. Neden oluyorlar? Parasızlıktan, işsizlikten. Biz de bu madde bağımlılığını bırakmaları için büyüklerimize buradan sesimi duyultuyorum. Allah rızası için bütün gençlerimize iş imkanı sağlasınlar. Roman deyip dışlamasınlar. Biz bunları istiyoruz büyüklerimizden.
Dışlandığınızdan bahsettiniz. Tüm Türkiye'de bu yaşanıyor. Hatta dünyada romanlar bu sorunla karşı karşıyalar, ayrımcılıkla. Ee, dün e, Suriye'den göç eden mültecilere bir saldırı gerçekleşti ve onlar da beş yüz kadar mülteci yerlerinden oldu. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bunu yaşayan bir halk olarak
Tabii ki üzülüyoruz. Bunlara da üzülüyoruz. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Dua etmekten başka bir şeyimiz yok, elimizden gelmiyor. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun.
siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Aynen, o da duacıyız.
Aynen. <laughs> Evet. <laughs> Ben konuşmak istemiyorum.
Dilek abla, sen ne düşünüyorsun? Bu ayrımcılıkla ilgili.
Hangi konuda efendim?
Yani ülkemizde, ülkemizde farklı halklar belirli e, ayrımcılığa uğruyor.
E, işte evet üzülüyoruz yani zorumuza gidiyor.
Göçmenler. Hı hı.
İnşallah düzelir. <laughs>
Peki bir de şeyi sormak istiyorum. Özellikle Roman halkları arasında e, çocuk yaşta, erken yaşta evlilik söz konusu. E, bununla ilgili de e, çeşitli sıkıntılar yaşanıyor tabii. Çocuk yaşta evlilik e, sonuç itibariyle doğru değil. Ne düşünüyorsunuz? Bunu, bu konu hakkında ne söyleyeceksiniz ve çözümü adına öneriniz nedir?
Şimdi bunu mahallemiz bizim bu tepecik olduğu için gençlerimiz çok giyinmeyi, gezmeyi, düğünlerde dolaşarak serbest bir hayat yaşıyoruz. Diğer mahallelerde saat onda herkes yatıp uyuyorken bizim mahalle on ikiden sonra başlıyor. Düğünlerimiz, derneklerimiz gece on bir on ikiden sonra başlıyor. E bu genç kızlar dolaşa dolaşa, gençler beraber gezip tozuyorlar. Bunları biz engelleyemiyoruz.
Bunun nedeni eğitimsizlik olabilir mi acaba?
Tabii bir işe bir gitmiş olsalar erken yatıp erken kalkacak, işbaşı yapacaklar. E, bunların çalışma sorumluluğu olmadığı için herkes böyle davul zurna sesi de geldiği gibi, görüldüğü gibi işte. Şu an bak geçiyor davul zurnamız.
Yani böyle düğünlerde gezip tozup oynuyorlar gençler. Bir düzenli hayatımız yok. Hani bizler de isteriz bir düzenli hayatımız olsun. Gençler işe gitsin tabii ki. Hani bu kadar rahat yaşantılarının sonunda tabii ki kötü şeylerle karşılaşılıyor. Ama madde bağımlısı oluyor gençler. Genç kızla çocuklar buluşup geziyor, tozuyor. Hemen nişan istiyorlar. Arkadan düğün istiyorlar. Çünkü bu dünya, hani mahallenin kanunu kuralı böyle. Böyle gelmiş, böyle gidiyor. Ama inşallah biz bu kardeşlerimize, mahalle çocuklarımıza, gençlerimize güzel iş imkanları sağlarsak onlar da bir düzenli hayatı olur. Sabah erken kalktığı için erken yatmak zorunda kalacaklar. İnşallah güzel olacak.
Umarım, umarım. Peki e, daha çok daha çok e, kentsel dönüşüm projelerinden Roman halkları etkileniyor. Sizin bu konuda bir sıkıntınız var mı? Yok, değil mi?
Benim yok.
Mahallede böyle bir sorun yaşanıyor mu? Ya da e, İzmir'de böyle projelerle karşılaşıyor musunuz?
Ee, şu an bizim buralara daha henüz gelmedi gibi bir şey oldu. Yani bazı yerlerde oldu ama çoğunlukla hani çoğu yerde olmadı. O, şu an o sıkıntımız da yok.
Anladım. Peki son olarak Ekmek ve Gül e, sitesi için söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, öncelikle sizlere çok çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Sizi tekrar bekliyoruz inşallah.
İnşallah çalışmalarınızda yer veririz.
İnşallah biz de den, Ederlez'e gelirseniz bizim beş Mayıs'ta Ederlez kutladığımız bir bayramımız gibi bir şey var. <laughs> Roman dini bayramdan önemli oluyor burada yani.
Geliriz.
Çok önemli bir şey. Gelirseniz beş Mayıs'ta misafirimiz olursunuz.
Tabii, ne demek. Siz bir şey söyleyecek misiniz son olarak?
Yok, sağ olun, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz Dilek abla.
Ben neyi söyleyeyim?
Ekmek ve Gül sitesinden diğer kadınlara mesajınız var mı?
He. Teşekkür ediyoruz hepsine. İyi yayınlar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun katıldığınız için. Hoşça kalın.